Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşin diyarına. Ümit yerlerim ve sevda güvercinim, neyler şehidin inci tahtında. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yerlerim ve sevda güvercinim, neyler şehidin inci tahtında. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldun düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerini, billur oldun gözlerinin. Söyleyin ona kardeşin özler seni, billur oldun gözlerinin. İkram edermiş sana hasretlerini, konu oldun düşlerinin. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ben yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtında. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin.